Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapabilirsiniz. V P N kullanmanız gerekiyor. Hala bir mirror linkleri yok. Ama olsun arkadaşlar. V P N zaten ücretsiz. Ücretsiz herhangi bir V P N ile girdiğinizde rahatlıkla oynuyorsunuz. Herhangi bir lag, bug, hiçbir şey olmuyor. Ben oynuyorum. Stake benim şu ana kadar gördüğüm en iyi site. Çünkü çok fazla dağıtıyorlar. Her videoda bahsediyorum. Çok fazla etkinlikleri var. Öncelikle zaten yetmiş beş bin dolarlık haftalık bir çekilişleri var. Ardından yüz bin dolarlık günlük yarışları var. Oynamanıza göre bu yüz bin dolardan bir ödül alıyorsunuz. Ve haftalık ve aylık olmak üzere, e, ödülleri var. Bir de post monthly'leri var. Aylık tam gelmeden önce veriliyor. Ya ben bu siteyi oynadığım için biliyorum. Bu, bu kadar detaylı büyük ihtimal kimse anlatmıyordur. E, kodlar dağıtılıyor Telegram'da vesaire. Açıklama kısmındaki linkten giriş yaparsanız bonus da alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sürekli Blackjack oynamamdan şikayetçi olduğunuz için ben de bugün şu abimizin sesini kısalım.
Well, I am single again.
Ben de bugün Crazy Time oynamaya karar verdim. Crazy Time'ı vallahi seviyorum.
Aferin arkadaşım. Çok güzel bok yedin.
En sevdiğim oyunlardan biri. bin beş yüz lirayla başladık. Biraz yüksek girdik ama bakalım, belki de şansımıza bir şey olur ya. İlk oyundan güzel bir kazandırsa. Crazy Time dört x ver, verir mi? Yok. Hızlı dönüyor ya. Yavaşlar mı? Hiç yavaşlayacak gibi değil. Pachinko'ya kayar mısın? Güzel, ilk oyundan bonus. İlk oyundan bonus severim abi. Pachinko. Nereye girecek? Amına koyayım, buna müdahale edemiyoruz. Hani keşantta falan vuruyorsun, bir şey yapabiliyorsun. Coin flip zaten en sevmediğim bonus. Her videoda da söylerim. Ama mecbur giriyorum amına koyayım. Bazen yüz x falan ödüyor. Kaçırmayalım diye. üç x ile başladı. Arttır amına koyayım. Çok dağıtma. Çok dağıttın. Şu double'ların oraya atsana ya. O double'ların oraya atsana. Ananı sikeyim ya. Çok orta bu. Sağ tarafa kayman lazım. Sağ. Lütfen sağa kay.
Atla buraya. Atla soluna. Atla oğlum soluna.
Orada beş x var. üç x bile gidebilir. Amına koyayım, şansımızı sikeyim. Sağa kay lan. Lan üç x. Şaka mı bu amına koyayım?
Niye böyle oldu ya?
Bonusa girdiğime sevinmedim bile ya. üç x ne amına koyayım? Çok kötü oldu. bin iki yüz lira kazandık zaten, bin beş yüz lira bahis yapıyoruz. Yani bonusa girmemize rağmen hiç iyi olmadı. beş yüz lira da şuraya attım amına koyayım. Hadi oğlum hadi be. Şu anda taktikli oynamıyoruz. Yani taktikli dediğim ne? Mesela iki geldiğinde bütün bu paraları kurtarıyorsun. on geldiğinde paraları kurtarıyorsun. Gibi böyle taktikli bir oyun var. Ben eskiden yapıyordum. Ee, eskiden beri takip edenler bilir. Ben normal oynuyorum şu an. Bildiğiniz kumar oynuyorum. Hani eğer ama bu şekilde devam ederse taktiğe geçeceğiz. bire kayma iki. Ee, bin beş yüz. Gene yani zarar amına koyayım. on gelseydi kırk katı anasını sikerdik.
Anasını sikerdik ama yapacak hiçbir şey yok. Güzel bir x'li mixli bir oyun verecek mi acaba bize ya? üç bin oynuyoruz valla. Başka bir e, canlı kasinoya da kayabiliriz bu arada. Bir, bir iki oyun daha deneyeceğim bunu. Çünkü hani şuradaki bonus da bize üç x vermesi beni bayağı midem bulandırdı ya. Yani midem bulandırınca da insan oynayası gelmiyor. Aynı araba gibi. Araba çizilince satasınız geliyor ya. Ya midem bulandırdı, bir bonusa girmesin. Hani en azından on kat öde amına koyayım. üç ne ya? Crazy Time'a gir. Yok. O, o, o freni ben hissettim ya. Yani o, o ayağa bastı, ben oradan ben onu anladım abi. Yani şu iki şu amına koyayım, şurası full benim istediğim, gelen bir amına koyayım. Neyse devam. Son videolarda sürekli katlıyordum. Herhalde bu video bizim katlayamayacağız gibi gözüküyor ama hadi bakalım hayırlısı. Pachinko beş x verir misin? Yani biraz yavaş mı? Biraz değil, bayağı yavaş ya. iki ver bari. iki verse ne oluyor? Vallahi yani çok az bir zarar, gene zarar amına koyayım.
Ben bizim avımıza koyayım.
Şu ikiye çarpanlı bir versene bir ikiye çarpan on çarpanlı iki ananı sikeyim. Çok iyi olur lan. Ya da güzel bir bonus ver amına koyayım ya. Çok zarar ettirdin hadi be oğlum. Tamam olur amına koyayım gel. Yeter. Yani gel. Başka bir şey istemiyorum ya. Geldi amına koyayım lan. Ağzımızla çarpanlı iki aldık amına koyayım. Ama on olsa iyiydi ya. Ne kadar verdi? dokuz bin. Güzel yani, zararı kurtardık en azından. Güzel.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Ben devam edeceğim bu şekilde. Ya bize güzel bir bonus oyunu izletir misin? Çarpanlı bir bonus istiyorum. Hadi bu sefer de dinle amına koyayım. Pachinko'ya doğru gidiyor mu? Of, Keşant mı? Ananı sikeyim. Keşant çok hızlı Keşant için. Abi orada ne var? Bir on var bizi kurtarabilecek. Bir de durma. Coin flip'e geç. En azından ya en sevmediğim bonus ama bir de durursa hiçbir şey alamıyoruz amına koyayım. Lan bir şekil yap lan bize. Hadi oğlum ya. Lan hiçbir zaman mutlu etmedin lan şu ana kadar. Hatırlamıyorum yani coin flip'ten bir vurdum ananı sikeyim falan filan. Hani hiç böyle bir muhabbet ettiğimi hatırlamıyorum ya. Lan oğlum nasıl edeyim? Bu ne amına koyayım ya. Ver kırmızı ver bari lan. Oo çok şükür. Yani ben harbiden yıllardır oynuyorum. iki bin on yediden beri oynuyorum arkadaşlar. C S G O'dan başladım kumara. Şu Crazy Time'da zaten ilk oynadım e, kasino oyunu. Amına koyayım zarar ettik lan. Lan bonusa girdik zarar ettik. Bu nasıl iş amına koyayım. Lan şu coin flip'ten bir vurdum ananı sikeyim demedim yani. Hani birden vurdum bile hatırlıyorum. elli çarpanlı bir gelmişti ama amına kodumu coin flip'in ne bereketsiz ya. Hadi oğlum ya. Güldür bizi. Bak hadi bu lafımın üstüne ağzıma sıçsana. Öyle bir sıç ki ağzıma. Vallahi millet küfür etsin bana, kabul ediyorum.
Ananı sikeyim, millet küfür etsin kabul ediyordum amına koyayım ya.
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar valla e, uzun süredir oynuyoruz. Hiçbir şey vermedi. Hiç mutlu etmedi. Bu son oyun olur. Birazdan da büyük ihtimal slota kayarım ya da başka bir oyun varsa ona kayarım. E, ödemiyor. Yani ödemiyor. Ya da benim kurtarıcı hamlelerimden biri yüksek bir ödeme e, para girebilirim. Konuşamadım. Amına koyayım, coin flip ver.
Ya ya o.
Crazy time olmaz herhalde, crazy time. Kay ona amına koyayım, ona kay ya. Neyse. Yani kurtarıcı hamle yapabilirim. Her şey olabilir. Birden bir bakarsınız beş bin lira ikideyim amına koyayım ama şu anda onu yapmayacağım. Şu anda bekleyeceğim. Hani ikinin şu anda bana çok az kazandırdığını farkındayım. Ben de çarpan vurmaya çalışıyorum. bire dört çarpan verdi. Amına koyayım bir. Bir de verir ya. Orada Pachinko'ya doğru gider misin? Yavaşlar mısın? Yavaşlar mısın? Tamam. Bak. Az önce Pachinko verdin. üç çarpan siktir ol git dedin. Artık yorulduk amına koyayım. Ya cidden hani öde amına koyayım ya. Bir double'a falan gir. dört yüz lirayla bonusa giriyorum amına koyayım. Mutlu olamıyorum ya. dört yüz lirayla bonusa girdiğimde ben eskiden ananı sikeyim ya. Gidiyordum sahibinden araba linkine bakıyordum. Araba ilanlarına bakıyordum. Bu çok kötü oldu ya. Dağıtma lan. Ananı sikeyim ya. Ya double yok, yüz x yok, elli x yok bu. Çok saçma ya. Orada ne var? Gene üç çarpan <laughs> beni bekliyor mu? Onun amına koyarım. Ver yirmi ver bari ya. üç çarpan beni beklemedi. Bak harbiden üç istemiyorum artık. Allah razı olsun, yirmi beş güzel. <laughs> Yani en azından üç çarpan vermedi. on bin lira. Temiz. Temiz. Bir tane daha böyle güzel bir şey vursak harbiden iyi olacak ya. Şu ikiye biraz abanacağım arkadaşlar. iki gelirse büyük ihtimal çıkarım da zaten, hani iyi para veriyor. Harbiden iyi para veriyor. iki gelirse çıkarım. Şu ikiye bir çarpanlı bir oyun yapsana. Hadi be oğlum. Bir çarpanlı güzel bir iki oyun yapsana bize. Ananı sikeyim. Şimdi ver bu ikiyi işte ya. ikiyi.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yap, iyi para.
Oğlum çok iyi hissettim amına koyayım ya. Çok iyi oldu arkadaşlar. yirmi beş bin lirayı koydum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. elli dört bin T L yaptık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.